Selamünaleyküm çocuklar ve anneler ve babalar. Ee, biliyorsunuz ki sizlere hadisleri öğreniyorum kitaplarını okuyorum. Orada Zeynep ile Tarık her hafta hadis kutularından bir hadis çekiyorlar ve o hadisi öğreniyorlar. İsterseniz gelin birlikte biz de bir hadis kutusu yapalım. Nasıl yapabiliriz bu hadis kutusunu? Ben evimde bir kutu vardı. Şeffaf kapaklı. Onu değerlendirmek istiyorum. Siz evinizde herhangi bir kutu olabilir bu. E, karton kutu olabilir, ayakkabı kutusu olabilir ya da farklı bir sandık gibi bir şey de olabilir. Alabilirsiniz. Onu süsleyebilirsiniz. Benim evimde böyle kalp şeklinde e, yapıştırıcılar var, yapışkanlar var. Bunları yapıştıracağım. Sonra bir hadis kitabımız var bizim. Bu hadis kitabından ben birkaç tane hadis seçeceğim. Onları şu kağıda böyle renkli renkli kağıtlara yazacağım. Ve sonrasında katlayıp bu kutuyu atacağım. Sonra her hafta veya her gün siz nasıl isterseniz bir hadis çekip öğreneceğiz. Haydi başlayalım. Haydi sıra sizde. Siz de yapın bir hadis kutusu.